Son dönemlere baktığımızda bu müsilaj konusunda sıkıntılı bir dönem yaşadığı bir gerçek. Ee, ama Marmara Denizi'nin şanslı bir tarafı da var. Yapılan dört Haziran'da başlayan çalıştayla ilgili bir eylem planı hazırlandı. E, bu eylem planıyla da ilgili e, öncesinde de Marmara Denizi'nde yapılan çalışmalar var. E, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nin e, çevre temiz üretimi yürütücülüğünde olduğu, e, ilgili üniversitelerin, akademisyenlerin de bu projenin içerisinde yer aldığı farklı projeler var. iki bin sekiz yılında Türkiye kıyılarında kentsel atık su yönetim projesi var. E, bu çalışmayla ilgili Türkiye'nin tüm kıyılarında hassas alan sıcak nokta olarak belirlendi. Kıyılarımızın su yönetim birimleri belirlendi, izleme noktaları belirlendi. Havza koruma eylem planları iki bin sekiz yılında Marmara Denizi ve Susurluk Havzası üzerinde ve bunu gerek, bunların dışında kalan yirmi üç havzada bununla ilgili çalışmalarımız yapıldı. Deniz kirliliğini sadece sudan ibaret olarak düşünmemek lazım. Denizi kirleten en çok kirlilik karadan geliyor maalesef. Bu noktaların büyük bir çoğunluğu mevsimsel olarak ya da yaz-kış döneminde yıl içinde iki kez olmak üzere takip ediliyor. Yaşayan canlı türüne göre biz buradaki alıcı ortamın, deniz ortamının su kalitesinin iyi, orta ya da kötü şeklinde sınıflayabiliyoruz. Deniz kirliliğindeki önemli faktörlerden bir tanesi de e, insan faktörü. Marmara Denizi'nde uzun süredir olan dip dalışlarında dalgıç arkadaşlar ya da dipte görüntüleme yapan arkadaşlar ya da çalışma yapan kişilerin gördüğü bir durum. Ama bu denli olacağını kimse beklemiyordu. Canlı yaşamı e, imkansız. Yani iki miligram litrenin altında olduğumuz yerde e, canlı yaşamının e, olmadığını düşünüyoruz. Marmara Denizi'nin artık kirliliğe doyduğunu gördüğümüzde ise Marmara Denizi bize bir reaksiyon vermiş durumda. Marmara Denizi beyaz bayrağı çekti diye de yorumlayabiliriz e, bu kadar gelen kirliliğe karşı. Ama bu demek değil ki her şey şu anda bitmiş durumda değil. Her şeyi iyileştirebilecek, düzeltebilecek durumumuz var.